Evet, kadınlarda ilk gece korkusunu konuşuyoruz bugün. Maalesef ki cinsel mitlerin temelini oluşturan bir korkudur ve ilk gece korkusuyla alakalı da üç miti konuşacağız sizlerle. Birincisi oluk oluk kan gelecek düşüncesi. Böyle bir şey yoktur. Normalde kızlık zarı dediğimiz himenin yapısında böyle bir kan gelmesi mümkün değildir. Ta ki erkek çok aşırı zorluyorsa, yani partneri çok aşırı zorluyorsa ve orada bir tahribat oluşuyorsa bu olabiliyor. Bilginiz olsun. İkincisi ise kızlık zarı birleşmeyi engelleyecek düşüncesi. Böyle bir durum yoktur. Çünkü zaten kızlık zarı orayı kapatan bir, yani himen orayı kapatan bir yapı değildir. Oradan zaten biliyorsunuz regl olmuyor. Orada yalnızca bir kasılma olursa bu kızlık zarıyla alakalı değil, vajinanın dış üçte birlik kasları özellikle de psikolojik nedenlerle altyapıyla beraber kasıldığı için bazen birleşmeye engel olabiliyor. Bunu karıştırmamamız gerekiyor. Üçüncüsü ise kan gelmezse bakire değilim düşüncesi bizim toplumumuzda, bizim coğrafyamızda çok önemli olabilen bir düşünce olabiliyor. Ancak kan gelmesi şart değildir ilk ilişkide. Çünkü e, himen yani kızlık zarı aslına bakacak olursanız daha esnek veya daha hassas olabilir. Yani sonradan gelebilir bu kan, gelmeyebilir veya daha önce gelmiş tahribat olmuş olabilir. Bunun bilgisini sizlere vermek istedim. Çünkü çok önemli bir konu. Hem vajinismusu etkileyen hem de erkekte cinsel isteksizliği ve yarım sertleşme problemini etkileyen bir sorun olabiliyor. Buna dikkat etmenizi öneririm. Kendinize iyi bakın.